Geçmiş olsun. Abi evin sahibi siz misiniz? Çok geçmiş olsun amca.
İki oğlum bir ben oturuyorum. Oğlanlarım üstte oturuyor, ben burada oturuyorum.
Çok geçmişler olsun.
Yerim, yurdum, kazancım, her şeyim bu işte.
Oraya koy, yanlış arabanın üstüne koy.
elli küsur sene merak ettik, heves ettik.
Çayın üstüne koy, çayın üstüne.
Çalıştık, çabaladık, bu hale getirdik. Yeni oturup ayağımızı oturacağımız zaman Cenab-ı Allah'ım şükür olsun ölmedim diye bu şeyi verdi.
Amin. Biz Almanya'dan geldik.
Almanya'dan.
Gurbetçiyiz. Bir sürü vatandaşımız size yardımda bulundu. Ben de ufak bir takviye yapacağım. Ufak bir yaranı sarmak için Allah'ın izniyle.
Doğma büyüme Almanyalıyım. Almanya'da doğdum. Annem babam elli senedir Almanya'da yaşıyor. Tatil amaçlı geliyoruz. Ailelerimizi ziyaret etmeye geliyoruz. Bu seferki tatilimiz böyle oldu. Köyde, sitede kalıyoruz. Orada ailecek evimiz var. İşte çarşamba günü bu yangınlar başlayınca biz de elimizden geldiği kadarıyla destek olmaya çalıştık işte insanlara, köylere. İki, iki haftadır zaten buradaydık. İşte bu bir buçuk haftamız daha kaldı. İşte çarşamba günden beri yani su yardımları olsun, yiyecek, giyecek çocuklara, maddi her şey yani yapmaya çalışıyoruz elimizden geldiği kadarıyla.
Gurbetçilerimiz olarak onu anlatabilir.
Yani tatil denen bir şey kalmadı bizim için. Çok üzgünüz. Yani insanlarımıza yardım etmek istiyoruz dediğim gibi elimizden geldiği kadarıyla. Çok acı yani tatil denen bir şey kalmıyor tabii ki bizim için. Çok üzgünüz. Valla böyle yani her sene Türkiye'ye geldiğimiz zaman görüyoruz tabii, hep duyuyoruz, üzülüyoruz orman yangınları. Ama bu kadar felaketin içinde hiçbir zaman olmadık. Yaptık. Eltim e, Almanya'dan, tüm ailesinden, hepimizin ailesinden e, hemen kampanya, kampanya başlattık. Büyük bir bağış topladık. Onları da kendimiz insanlara zarflarla teslim ettik. Değişilmez, değişilmez. Yani biz orada doğma büyüme olsak bile e, bizim için yani yabancı hissediyoruz kendimizi. Yani anlatılacak gibi değil. Zor.
Vatan toprağı her şeyden
Bambaşka, bambaşka, bambaşka. O yüzden yani senede üç haftamızı da gelmek için elimizden geleni yaparız yani.
Allah kabul etsin.
Allah'ım
Çünkü bak
Al,
yardımcımız olsun.
görüyorsun, Allah Allah razı olsun.
al gelin, bana ver ver ben diyor.
Ne muratla geldiyseniz, kim yardım ettiyse
Öyle.
Amin.
Allah razı olsun.
Hepimizden. Allah hepimizden razı olsun.
Allah razı olsun. Sağ olun.
İki çocuğumu da aldım.
Önemli olan can sağlığınızdı.
Evet.
İnşallah bunlar giderilir.
Sağ olun. İnşallah Allah razı olsun.
Yardım da yardımsever insanımız çok.
Ne şeyle geldiysen.
Yok orada.